İYİ Parti Tekirdağ Milletvekili Adayı Şerafetdin Terzi seçim çalışmaları kapsamında İYİ Parti Şarköy İlçe Başkanı Yıldıray Çakar ve yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Şarköy Yeniköy Mahallesi'nde bir dizi ziyaret gerçekleştirdi.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Cümleten hayırlı akşamlar. Hoş bulduk abi, nasılsınız?
Şarköy İlçe Parti Binası önünde Şarköy sakinlerinin sorunlarının dinlenmesiyle başlayan ziyaret programı Yeniköy Mahallesi'nde gecenin ilerleyen geç saatlerine kadar devam etti.
Onun için biraz şey olması gerekiyor.
Gidilen her yerde, sıkılan her ilde mahalle sakinlerinin çok sıcak ve samimi ilgisiyle karşılaşan Milletvekili Adayı Terzi ve beraberindeki heyetin ziyaret programı gecenin geç saatlerine kadar devam etmesine sebep oldu.
Osman Aga, gel şu yana bak, bir yana şu tarafa.
Özellikle kıraathanelerde vatandaşların çok yoğun ilgisine maruz kalan Terzi, onların sorunlarını dinledikten sonra vatandaşa seslendiği konuşmasında bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e sloganıyla seçmenlerden oy isteyerek şunları söyledi.
Başkanımın dediği gibi niçin geziyoruz? O istemeye geldik. Şöyle bir tahlil etmek istiyorum önce ben. O isteyebilmek için bir şeyi görelim. Biliyorsunuz bu ülke artık bir yeni bir sisteme geçildi. Bir başkanlık sistemine. Ama o başkanlık sistemi bizim toplumumuza uymadı herhalde. Başkanlık sistemine geçerken verin oyu uçacağız dediler. Gerçekten uçtuk ama nereye doğru uçtuğumuz belirsiz oldu. Eğer bu sistemden memnunsanız, ekonomisinden, sağlığından, eğitiminden, yine her türlü konudan memnunsa vatandaş devam edecek demektir. Memnun değilse bu sistemin değişmesi yanında olan bizler karşı bir ittifakta Millet İttifakı oluştu biliyorsunuz. Bu Millet İttifakı'nın şu andaki 5-6 bin civarında sorunu tespit ettiler ülkede. Her sorunu tartıştılar. 2 yıl boyunca bu Millet İttifakı'nın 6 tane lideri ve ekipleri tartıştılar, tartıştılar. Bunu 3000 küsür maddeye indirdiler. 3000 küsür maddede de imzalaştılar. Eğer biz gelirsek bu 3000 maddeyi yaptığımız zaman yani doğmamış çocuktan ölen insana kadar her kesime, memuru, işçisi, çiftçisi vesaire her kesimi ilgilendiren maddeleri hesapladılar, kitapladılar, bütçesini de hazırladılar. Bunu bu şekilde yaparız, bunu bu şekilde yaparız ve 6 tane imza altına atıldı.